Efkan'dan bir şiir seçmiş. Efkan'ın şiirini okutturuyor bana. Sevmek için kocaman bir yürek gerek. Sevmek için kocaman bir yürek gerek. Sonra sevdiğin yüreğe girmek, sevmek için yeterli mi bunlar? Elbette ki hayır. Önce aşık olacak. Sonra besmeleyle o yüreğe gireceksin. Yılmadan, usanmadan belki yıllarca emek vereceksin. Çay gibi demlenecek, borusu gibi tüteceksin. Kokusunu hissedip rengini göreceksin. Gerekirse değil azizim, gerekmese bile ömrünü vereceksin. İşte o zaman aşkla sevdim diyeceksin. Günaydın.